Değerli dinleyicilerimiz, bugün sizlere insanlığın en büyük korkularından biri olan kanser hakkında bilgiler vereceğiz. Ama korkmayın, bu videoda sizlere sadece karanlık yüzünü değil, aynı zamanda ışık tarafını da göstereceğiz. Az sonra bağışıklık sistemimizi güçlendiren, hücrelerimizi adeta zırh gibi koruyan ve dünyada uzmanların en çok önerdiği 8 mucizevi besini tek tek açıklayacağım. Hatta videonun sonunda bu besinlerden bazılarını birleştirerek hazırlayabileceğiniz özel bir kür tarifini de vereceğim. Ama önce çok önemli bir noktayı bilmemiz gerekiyor. Kanser neden olur? Vücudumuzda hangi süreçler bu hastalığı tetikler? İşte her şey burada başlıyor. Öncelikle kanser nedir, neden olur? Kanser basitçe söylemek gerekirse vücudumuzdaki hücrelerin kontrolden çıkması demektir. Normalde hücrelerimiz belirli bir düzen içinde büyür, çoğalır ve zamanı geldiğinde ölür. Yani bir trafik ışığı gibi kontrol vardır. Ama bazen bu sistem bozulur. Hücreler kırmızı ışıkta durmaz, sürekli çoğalmaya başlar. İşte o zaman tümörler oluşur. Peki bu kontrol kaybına neler sebep olur? Öncelikle genetik faktörler var. Yani ailemizden miras aldığımız bazı genler bizi risk altında bırakabilir. İkinci olarak çevresel faktörler devreye girer. Sigara, alkol, zararlı kimyasallar, radyasyon hepsi DNA'mıza hasar verir. Üçüncü faktör ise yaşam tarzı. Kötü beslenme, aşırı şeker ve işlenmiş gıda tüketimi, obezite, hareketsizlik bunlar kanser riskini artırır. Son olarak zayıf bağışıklık sistemi. Vücudumuzun askerleri yani bağışıklık hücreleri zayıfsa kanserli hücreleri durduramaz. Kısacası kanserin ortaya çıkmasında hem içsel hem de dışsal birçok neden var. Ama işin güzel yanı şu: doğru beslenmeyle bu riskler büyük ölçüde azalır. İşte şimdi sizlere kanserle savaşan 8 güçlü besinden bahsedeceğim. Öncelikle zerdeçal, buna altın baharat diyoruz. Peki neden? Hindistan mutfağının vazgeçilmezi olan zerdeçal, içerdiği kurkumin maddesi sayesinde iltihabı azaltır, serbest radikalleri temizler ve hücrelerin kontrolsüz çoğalmasını engeller. Araştırmalar, kurkuminin birçok kanser türünde hücre büyümesini baskıladığını göstermektedir. Ama dikkat! Zerdeçalı tek başına değil, biraz karabiber ve zeytinyağıyla birlikte tüketmek gerekir. Çünkü bu şekilde vücut tarafından emilimi kat kat artar. İkincisi sarımsak, doğanın antibiyotiği. Sarımsak içerdiği allisin adlı bileşik sayesinde bağışıklık sistemini güçlendirir. Aynı zamanda kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlatır. Yapılan çalışmalar düzenli sarımsak tüketen kişilerde mide ve bağırsak kanserlerinin daha az görüldüğünü ortaya koymaktadır. En faydalı hali çiğ olarak ezilip bekletildikten sonra tüketilmesi. Ama tabii ki yemeğinize de rahatlıkla katabilirsiniz.
Üçüncü bitkimiz yeşil çay. Polifenol deposu diyoruz. Dünyada en çok araştırılan içeceklerden biri yeşil çay. İçerdiği kateşinler, özellikle EGCG adlı antioksidan kanser hücrelerini hedef alır. Günde 2-3 fincan yeşil çay içmek hem bağışıklığı güçlendirir hem de hücrelerin DNA'sını korur. Ancak çok fazla tüketildiğinde mideyi yorar. Bu yüzden dengeli içmek önemli. Dördüncü besinimiz brokoli ve turpgiller. Brokoli, Brüksel lahanası, karnabahar, lahana. Bunların hepsi turpgiller ailesinden gelir ve kanser savaşçısı özellikleriyle bilinir. İçerdikleri sulforafan ve glikozinotlar vücudu adeta bir detoks makinesine çevirir. Özellikle karaciğerin zararlı maddeleri temizleme kapasitesini artırır. Çiğ ya da hafif buharda pişmiş şekilde tüketmek en faydalı hali. Beşinci besinimiz kırmızı meyveler, antioksidan bombası. Yaban mersini, böğürtlen, çilek ve nar. Bu kırmızı ve mor renkli meyveler antosiyanin ve ellagitanin gibi güçlü bileşikler içerir. Bu maddeler serbest radikalleri temizler. Hücrelerin DNA'sını korur. Özellikle nar suyu yapılan birçok çalışmada kanser hücrelerinin çoğalmasını yavaşlatan etkiler göstermiştir. Kahvaltınızda veya ara öğünlerinizde bu meyvelere mutlaka yer verin. Altıncı besinimiz tam tahıllar ve baklagiller. Yulaf, esmer pirinç, mercimek, nohut, fasulye. Bunlar yüksek lif içerir. Lif, bağırsakların sağlıklı çalışmasını sağlar ve özellikle bağırsak kanseri riskini ciddi şekilde azaltır. Ayrıca bağırsaklardaki yararlı bakterileri besleyerek bağışıklık sistemini destekler. Rafine beyaz ekmek yerine tam tahıllı ekmek tercih etmek bile büyük bir farktır. 7. Ceviz ve keten tohumu. Omega 3 yağ asitleri bakımından zengin olan ceviz ve keten tohumu iltihabı azaltır ve hormon dengesini korur. Özellikle meme ve prostat kanseri üzerinde koruyucu etkileri bulunmaktadır. Keten tohumunu taze öğütüp yoğurtla veya salatayla tüketmek en ideal yöntem. Ve 8. Zeytinyağı, Akdeniz mucizesi. Akdeniz diyetinin vazgeçilmez parçası olan sızma zeytinyağı, tekli doymamış yağ asitleri ve polifenoller bakımından çok zengindir. Düzenli tüketildiğinde hem kalp damar sağlığını korur hem de kansere karşı vücudu güçlendirir. Özellikle salatalarda çiğ olarak kullanmak faydasını artırmaktadır.
Peki bu 8 besini günlük hayata nasıl dahil edebiliriz? Şimdi diyeceksiniz ki tamam, bu besinler çok faydalı ama hepsini nasıl düzenli tüketebiliriz? Aslında çok basit. Kahvaltıda yulafın içine kırmızı meyveler ekleyin. Öğle yemeğinde salatanıza brokoli ve zeytinyağı koyun. Akşam yemeğinde mercimek veya nohut gibi baklagillere yer verin. Gün içinde 2 fincan yeşil çay için. Ara öğünlerde ceviz ya da keten tohumu tüketin. Baharat olarak yemeklerinize mutlaka zerdeçal ekleyin ve günün bir öğününde sarımsağı sofranızdan eksik etmeyin. İşte bu kadar. Basit adımlar ama etkisi büyük. Videomuzun başında sizlere bir kür tarifinden bahsedeceğimizi ifade etmiştik. Anti-kanser kür tarifini sizlere vermek istiyorum. Az önce anlattığım mucizevi besinlerden bazılarını birleştiren bir kür tarifi. Bu kür vücudumuzu hem arındıracak hem de bağışıklığımızı destekleyecek. Bunun için gerekli olan malzemeler: 1 su bardağı ılık su, yarım çay kaşığı zerdeçal, 1 diş ezilmiş sarımsak, yarım limon suyu, 1 çay kaşığı sızma zeytinyağı, 1 tutam karabiber ve isteğe bağlı taze rendelenmiş zencefil. Peki nasıl hazırlayacağız? Tüm malzemeleri karıştırın ve sabah aç karnınıza yavaş yavaş için. Bu karışım zerdeçalın, sarımsağın ve limonun birleşmesiyle güçlü bir antioksidan etki sağlar. Karabiber zerdeçalın emilimini artırır. Ancak unutmayın, bu kür bir ilaç değildir. Herhangi bir tedavi görüyorsanız mutlaka doktorunuza danışın. Evet, videomuzun sonuna kadar takip ettiğiniz için, dinlediğiniz için sizlere teşekkür ediyoruz. Gördüğünüz gibi kanser sadece genetik bir kader değil. Yaşam tarzımız, beslenmemiz, seçimlerimiz bu konuda çok büyük rol oynuyor. Bu 8 besin kanser bitirir derken kastımız şu. Bu besinler vücudumuzu güçlendirir, bağışıklığımızı destekler, kansere karşı en önemli silahımız olan korunmayı sağlar. Unutmayın, kanseri yenmenin yolu sadece ilaçlardan değil, aynı zamanda doğru yaşam alışkanlıklarından geçer. Sağlıklı beslenme, düzenli egzersiz, stres yönetimi ve düzenli doktor kontrolleri. İşte gerçek mucize bu. Videomuzu burada noktalıyoruz. Videomuzun başkalarına da yarar sağlayabilmesi için lütfen beğenerek paylaşmayı ve yorum yaparak kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hepinize sağlıklı bir yaşam diliyoruz. Hoşça kalın.